Arkadaşlar şimdi merhaba. Oyuncaklarımı tanıtıyorum. Koleksiyon yaptım. Gördüğünüz gibi. Bu işte annem almıştı. Ay, amcam almıştı yurt dışından. Böyle gidiyor bakın.
Tırtıl.
Almak isterseniz. Böyle. Çok güzel. Tamam. Şimdi bu şu köpeğimiz gördüğün gibi. Güzel mi?
Çok güzel.
Şimdi böyle bir tünelimiz var. Şurada topumuz gözüküyorsa gözüküyor mu?
Evet, gözüküyor. Şöyle yakınlaştıralım.
Şuradaki tünel var arkadaşlar. Şuradaki en ortaya yaklaştırınca burada bir hayvanımız.
Neymiş?
Gördüğünüz gibi.
Evet. Oo, aslan mı? Aslan kral.
Sonra böyle bir şey var, kırık. Değil de böyle bir şey gördüğünüz gibi.
Evet.
Çok hızlı gidiyor. Böyle topumuz var gördüğünüz gibi.
Çok güzelmiş.
Böyle kirpiğimiz var gördüğünüz gibi.
<laughs> Çok tatlı. Onun pili bitmiş galiba, öyle değil mi?
Evet, çalışıyordu. Şuraya basıyoruz, ses çıkartıyordu. Pili bitti. Böyle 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 bakın. Böyle gidiyor gördüğünüz gibi. Yerde yapayım böyle siz de. Arkadaşlar. Annemin çek. Böyle böyle arkadaşlar.
Oo, çok güzel.
Güzel mi?
Evet.
Şimdi gel gidelim arkadaşlar.
Neler varmış burada bakalım.
Böyle mikrofonumuz var.
Bize o mikrofonda bir şarkı söylemek ister misin?
Tanıtayım sonra söylerim.
Tamam, peki. Önce oyuncaklarını tanıt.
Şimdi böyle uçağımız var.
Hı hı.
Mor sarı.
Çok güzel.
Böyle gidiyor. Böyle uzaylıyımız var.
Evet.
Şu arkası şöyle açılıyor gibi.
Çok güzelmiş. Astronot mu?
Evet sırada. Böyle içinde bir şey vardı, o kayboldu. Böyle basıyorduk gidiyordu.
Hı hı.
Böyle adamımız var gördüğünüz gibi güçlü.
Oo, oo, çok güzel.
Böyle anlatıyoruz.
Tarzan'a mı benziyor? Yaklaştıralım da.
Hı?
Tarzan'a benzettim sanki.
Hı, Tarzan.
Evet.
Tamam, böyle anlatıyoruz. Şimdi böyle arabamız cüce.
<laughs> Küçük araç. Evet.
Evet, küçük araç. Yani böyle yerde çok hızlı gidiyor.
Öyle mi? Hı.
Böyle kumandalı arabamız var gördüğünüz gibi.
Evet. Kumandası. Arabası nerede?
Arabası değil, gemisi.
Gemi. Ha, kumandalı gemi.
Gemisi kayboldu, bozuldu.
Hı hı hı.
Biz de onu çöpe attık.
Anladım. Peki. Başka ne var?
Bu da pili bitti.
Hı hı. Burada dürbün de var sanki, öyle mi?
Aha, bakın şimdi böyle şeyimiz var gördüğünüz gibi böyle dönüyor.
Hı hı. Evet, çok güzel.
Karate.
Hı, kart yapıyor.
Evet.
Burada Şirin annemiz var.
Onu kime hediye edecektin?
Bunu arkadaşıma
Öyle mi? Hani bana hediye edecektin sen.
etmeyeceğim.
Aa, peki vazgeçtim.
Arkadaşıma diyeceğim.
Peki.
Burada bir kuşumuz var.
Evet.
Bunu anneme diyeceğim.
Evet. Çok güzel.
Güzel mi?
Çok güzel.
Burada kuşumuz var yine.
Hı hı.
Böyle gördüğünüz gibi McDonald's'tan aldık.
Hı, çok güzel. Zaten sırf oyuncaklar yüzünden McDonald's'ta böyle zararlı zararlı yiyecekleri yedin maalesef.
Evet. Arkadaşlar şimdi böyle hareketimiz var.
Hello Kitty, merhaba.
Merhaba. Şimdi onları da böyle koyduk. De.
Yiğit, ben şu küçük oyuncağı çok beğendim bak bunu.
Tamam anne.
Bunu çok seviyorum. Şöyle <clears throat> yüzünü göstereyim.
Tamam anne göster. Arkadaşlar böyle annem gösteriyor.
Ay çok tatlı.
Arkadaşlar böyle Batman'le benzer şey. Böyle güçlü.
Seni izleyenlere bir mesaj göndermek ister misin Yiğit? Bir şey söylemek ister misin?
Daha bitmedi anne.
Bir sürü oyuncak var ama bayağı bir uzun sürer bu video. Bence son kapanışı biz bir şarkı söylemekle yapalım. Ne dersin?
Az kaldı şimdi.
Mesela Yarim Yarim şarkısı mesela çok güzel söylüyorsun.
Hayır. Şimdi böyle Pinokyo'muz var. Burnu kırıldı.
Aa, halbuki burnuyla meşhur o. Burunsuz Pinokyo gibi hiç.
Böyle arkadaşlar.
<laughs> Evet, kukla. Hı hı.
Burada bir kulu kopuk oyuncağımız var.
Hmm, aa evet. Kolu kopmuş.
Üzülüyor.
Hmm.
Böyle Spiderman gibi bir şeyimiz var. Evet, uçuyor böyle bakın.
Hmm.
Bu yukarı da gösterme. Böyle arkadaş.
Uuu.
Sonra şu var, süs gibi.
Çok güzel.
Böyle
Evet.
insanlar var içinde, gelin. Arkadaşlar böyle bir şey var. Ne olduğunu bilmiyorum. Böyle uçuyor ama ne uçuyor bilmiyorum. Böyle uçuyor ama bilmiyorum. Burada arkadaşlar dinozorumuz var gördüğünüz gibi.
Evet.
Bakın.
Çok güzel.
Ben burayı yiyorum.
Hmm.
Çok güzel tadı.
Oyuncak yeni mi ayol?
Ancak değil ama tadına bakıyorum. Bir de bu var, çok güçlü.
Arkadaşlar size bir şey söyleyeceğim. Bugün bayi toplantısı var.
Onu mu izleyeceksin?
Hı.
Çok mu beğenmiştin?
Hı.
Biz onu sinemada izlemiştik öyle değil mi?
Hı.
Ailece.
Kimdi? Ama ailece değil. Başka bir.
Öyle mi? Ha doğru, evet onlarla izlemiştik.
Evet, bayi toplantısı izleyeceğiz. Sizin Star'da.
Evet, bir öneride de bulundun. Film önerisi. Başka söylemek istediğiniz bir şey var mı Yiğit Bey?
Da oyuncak tanıtıyorum. Arkadaşlar böyle dürbün var, görün bakın.
Aa, çok güzel.
Sıkılabiliyorum.
Çok güzelmiş, harika.
Böyle. Böyle şeyimiz var.
Hmm.
Ejderha.
Ejderha, evet. Çok ilginçmiş.
Şöyle bakıyorsun.
Hı hı.
Güzel mi?
Çok güzel, harika.
Arkadaşlar şimdi böyle penguenimiz var.
Çok ciciş.
Şöyle bakıyorsun. Hı? Arkadaşlar şimdi bu var.
Yemeğe bakacağım. Hı hı.
Bunun adı kedi.
Hı hı. Çok tatlıymış. Sevimli kedi.
Çok güçlü, sarı vücutlu, sarı kafalı.
Hmm.
Böyle gördüğünüz gibi.
Süper kahraman.
Hı hı. Böyle şeyimiz var gördüğünüz gibi.
Hı, çok güzelmiş.
İşte arkadaşlar böyle bir şeklinde bir şey var. Kalıp.
Hı hı.
Ama kalıbı böyle bastırıyorsunuz. Şekli çıkıyor. Arkadaşlar şimdi böyle dalgıcımız var. Böyle. Bunu çıkartabiliyoruz.
Dalgıç.
Ama çıkarmayacağım.
Tüpünü çıkar ama dalgıç nefes alamaz. Gerçi şu an denizde değil ama.
Evet. Denizde değil. Ben bunu yazın denize koyacağım. Yüzecek. Şimdi arkadaşlar şu var köpeğimiz.
Çok, çok sevimli.
Tatlı mı? Şimdi arkadaşlar son bir tane göstereceğiz, sonra kapatacağız. O da bu. Bakın.
Çok güzel.
Adı ne buna?
Neymiş? KitKat.
Kat.
Android.
Android. Bakın. Benim oyuncağım var ve çok severim. Hangi renk? Şimdi bir tane daha göstereceğim, sonra kapatalım. Böyle feneri açık ama artık böyle bozuldu.
Hay Allah.
Arkadaşlar şimdi görüşürüz. Kanalımıza abone olmayın. Olun.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Unutmayın.